yedi liraya satıyor muydu? beş lira kalıyordu.
Evet.
İnsanlar
Misal.
Ben beş lira kazanıyorum. Bunu yirmiye
tepkileri çoktur.
Bir dakika.
Bir mazot
alıyorum, gene beş lira kazanıyorum.
beş liraya, beş lira satıyordu.
iki kat olamaz bir senede. Yapmayın, etmeyin yani.
Şimdi bu adam o zaman mazotu yedi, bir dakika,
Bu var ya.
Bu sefer
Bu
Hayır
yüzde elli
yedi liraya alıyordu.
kardeşim.
beşe geleceğiz.
Bir dur lan.
İnşallah hadi.
Bak yüzde elli çek çek.
yedi liraya alıyordu. Bir ortadan beş lira kazanıyordu.
Yok.
Yüzde, yüzde elli beşe geleceğiz bu
Ben, ben sana
Şimdi bir
sene.
bir şey söyleyeyim. Bu sefer
İnşallah.
ortadan yine beş lira kazanıyor ama mazotu on beş alıyor.
ben de vereceğim. Ben çünkü çok yedi sefer
Mazotu
Ne
verdim.
on beş alıyorum.
olacak?
Bu arkadaş bana kızıyordu.
Sorun bu. Seninle aynı.
Şekeri, şekeri o zaman
Ben yedi sefer de sandıkta
Sen bu malı
beş liraya alıyordu, şimdi on liraya alıyor.
görev yapmış adamım.
Ne olacak?
sen bu malı diyorsun ya ben dörde aldım.
Ben bu sefer vereceğim biliyor musun?
Harcama çoğalıyor.
Daha da affederse ağzımıza sıçsın.
Maliyetin beşe geldi değil mi sana diyelim. Bak dört diyelim.
Onu vereceğim. Onun için vereceğim.
Tövbe ya, öyle, öyle deme.
iki koydun mu? Bir dakika.
Öyle diyeceğim.
iki koydun mu?
Bir daha, bir daha da sıçsın.
Etti mi sana altı lira?
Ya ben bu adamı yargılamıyorum ama
İnşallah mazot otuz T
Sen
gerçek bu.
L olur.
bunu altıya aldın.
yüz olsun fark etmez.
Gene ne yapacaksın? Hani dokuz
He, inşallah her şey
yüz
desen çok diyeceksin,
yerle bir olur.
olursa biz on milyara gideriz.
sekiz satacaksın. Ne oldu?
Daha benim için sıkıntı yok.
Sen bir milyar dört yüz geldi.
E mazota
Ondan sonra
Ben Erzurum'a Erzurum'a yedi milyara gidiyordum, şimdi on beş milyara gidiyor.
zam yaptın. Menemene gittin geldin. E normalde otuz lira koydun, şimdi yüz lira koydun.
on altı milyara gidiyor.
Bir
Fark eden bir şey yok.
E
O
dakika dur bir.
nasıl buna, bundan aynı kar?
zaman Cem Makalede yedi milyar, şimdi Cem Makalede
Bak
Bir dakika.
dokuz milyar.
olay burada.
Bir dakika dur bir dur dur.
Evet.
Sen
Sen şeyci değilsin.
Aynı şey.
Ee, neydi onun?
Hacı.
Halcı değilsin sen. Sen satıcısın. Ben çiftlik sahibi değilim. Ben satıcıyım. Ben buna üç koyuyorum. Benim giderim çok.
evet.
Aynı parayla kar marjı yapıyorum.
Bravo.
Yani şimdi şimdi şöyle abi.
E ben nasıl çiftlik sahibiyim? Diyelim ki ben aracı toptancıyım ben.
Sen bu mandalinden önceden bir lira kazanıyordun diyelim ki.
Abi ne diyor? Bak ne güzel diyor.
bir lira kazanıyordun.
Diyor ki.
yüz kilo satsan yüz milyon kazandın değil mi?
Abi diyor ki. Bak bak.
O para değeri
Ali
Ama ne oluyor?
vardı.
abi.
Şimdi yine bir lira kazan.
Evet.
Ama o zaman elektriği
Ama paranın değeri yok.
Bu da aynı, bu da aynı, bunda da aynı.
üç yüz yatırıyordun. Şimdi bir, bir üç yüz yatırıyorsun.
Bunda da aynı.
Bu ne oluyor? Senin harcaman çoğalıyor.
Ama bu, bu abi de bak Ali, Ali abi, abi ne diyor ne güzel.
Tossinindi bilmem neyindi, şuyundu buyundu.
Diyor kardeşim diyor ben pahalansın diyor, sorun değil. Çünkü canına minnet.
Evet.
Gidiyor çok affedersin. İki buçuk diyor bitiyor.
Bravo.
Adam gene aynı parayı, o da aynı parayı kazanıyor aslında.
Bravo. Aynen.
Ama içi rahat. Çünkü fazla yaptım ben diyor, koydum diyor.
Ben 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 ben, ben daha çok kazanıyorum. Şu anda daha çok kazanıyorum.
Heh, o daha çok koydum diyor.
Çok kazanıyorum kardeşim.
Yani abi kendini düşünüyor.
Bin liralık yere gittim. Bin, hayır.
Milleti düşünmüyor.
Nasıl millet düşünmüyor?
Diyor ki ben diyor fazlamı koyarım, geçinirim, bizi boş ver,
Şunu aynen öyle. Aynen. Milletin düşündüğü yok. Bravo. Geçireyim diyor.
Ali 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 Bey, sen şu ayakkabı kaç para satıyorsun?
ben diyor kendime kendime bakarım. Öyle olmaz. Öyle tek
Kaç para satıyorsun bu ayakkabıyı?
Ben bu ayakkabıyı
taraflı olmaz bu işler.
Ali.
bir ay önce satıyordum sekiz yüz lira, şimdi bin
Ali.
Şimdi
Al.
dört yüz lira.
Ali.
niye? Kaç, kaç
Ama ne
Niye?
para kazanıyorsun?
alışı alışı fazla.
Zalimliktir. Ben kazanmıyorum.
Alışı fazla. Yövmiyesi aynı.
Alışı fazla. Şimdi bu bu geçen sene üç lirayken,
Geçen ayakkabıcı sitesine bir ayakkabı açıyor altmış milyon.
Abi orijinal ayakkabı satıyor. Bu adamın işi farklı, ayakkabıcılar sitesi farklı.
bak bu geçen sene iki lirayken şimdi dört lirayken nasıl oluyor?
Onunla bu değil.
Senin maaşın gene aynı.
Sen haklı yere mazota zam geliyor, haklı yere koyuyorsun. Senin hakkındır o.
Evet.
Sende sorun yok.
Ben yumurtayı beş milyon alıyorum, şimdi kırk liraya alıyorum.
Ama sen mutlusun bu durumdan.
Hı?
Bak bak mutlusun. Zam geldi diyorsun, iki milyara gittiğin yere dört milyar diyorsun.
Ben bir tane mandalina, mandalina yiyebilir miyim?
O, ya o hesap kitap bilmeyenler hesap kitap bilmiyorlar.
Öyle olmaz. Ben bu malı aynı alıyorum. Ben çiftlik sahibi değilim. Ben çiftlik sahibi değilim.
Tabii he. Bak mantık burada.
Mantık burada. Bu da aynı. Hal sahibi değil bu adam.
Buna bak bu bir lira olsun benim karım elli kuruş olsun.
Aynı.
Bu on lira olsun benim karım beş lira olsun.
Benim gene aynı olacak. Ben bunu fazlaya satamam ki.
Ama sen bunu alan adama bakacak. Adet sayısı, kilo sayısı düştü mü ona bakacak.
Evet.
Çeksene kardeşim, bir şey çeksene. Türkiye aynı mandalin gibi, şeker gibi. Çek çek. Ama yayınla onu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyle. Ama bir şey söyleyeceğim.
İsim neydi?
Ali.
Ali kardeş. Adaş sayılırız. Yetim öksüz
Ben sizin, ben sizin en eski müşterilerden birisiyim.
doğrudur. Yetim öksüzlerin var ya, geçinemeyen insanların, evinde kira ödemeyen insanların vebali bizden sorulur.
Sen ne yapıyorlar?
Ben de buna ortak oldum.
Kötü gazeteci.
Ben sana söyleyeyim. Sen başını istediğin kadar salla.
Hiçbir de hiçbir tane burada öksüz adam yok.
Sen boşuna başını sallama. Hiç öyle bir şey yok.
Hiçbir, hiçbir tane öksüz adam ben görmedim.
Tamam. dört bin iki yüz lira Asgari ücret alıyorsun, tamam mı?
Bu da yüksek değil. Ben de görmedim ama bu da yüksek değil.
Bir sene. Bir sene dört bin iki yüz lira asgari ücret alıyorsun.
Bunda da bir şey yok.
Bir de kiradasın.
Öbürlerinde de bir şey yok.
iki bin lira kira ödüyorsun.
Yüksek bir adam görmedim diyor.
Evet tamam.
Bundan herhalde ya.
bin lira elektrik suyu ödüyorsun.
Aynen.
Bu da, bunda da yükseklik yok.
Tamam mı? Bir de doğal gazın
Onlarda da yok. Hiçbirinde yok.
Aynen
varsa beş yüz lira.
Adam başka dükkana geldi.
beş bin lira değil.
Tamam. Ne kaldı senin yiyeceğine?
Bilmedim.
Bir, bir evde beş tane adam çalışıyor hesap et.
Bu mantık ne? Bu?
Nasıl mantık abi? Niye sen öyle düşünüyorsun? Ben de öyle düşünüyorum.
Ya bunu bir, bir daha da okula göndersenize.
Abi, abi görüşürüz.
Abi bir evde
Yok abi yok.
Bir daha da okula gönderin ya.
niye beş adam çalışıyor diye düşünme.
He?
beş adam bir evde niye kalıyor diye düşün sen.
He.
O,
Onu da düşün.
Abi daha iyi ev sıcak olur.
o çalış o çalışanların hepsi
Doğalgaz açmazlar.
Ama abi
Doğalgaz aç.
ayrı ev açacak.
benim evde altı kişi var, bir ben kazanıyorum, vallahi altısı yiyor.
Ali kardeş, güzel kardeş. Bak bak sen güzel insansın, güzel kardeşsin.
Rabbime emanet olun. Görüşürüz.
Hadi
Kar
Allah razı olsun.
görüşürüz abi.
marjı aynı. Elektrik faturası beş yüz lira fazla.
İnsanların veballeri alma.
Ne olacak?
Bak güzel kardeşsin, güzel insansın.
Bak demin dedin, dedim, de, de, demin ne dedin? Dedin ki ben de oy vereceğim. Sözünden geri kalmayacağım. Vereceksin.
Yok vermem.
Kime
O bak
Ben
veriyorsunuz oyu?
ağzından çıktı.
veba, ben vebal almam.
Bu mu? AK Parti'ye mi?
He.
Vermez bu.
Yok ben daha vermem. Bu saatten sonra vermem.
Bu vermez.
Ben ben vebal altına girmem.
Ben ben sonuna kadar ona vereceğim.
Abi sen kimlere oy verdin bu zamana kadar?
Ben hep AK Parti'ye verdim, elim kolum kırılsın. <laughs>
Ben niye?
Abi sen ne diyorsun buna?
Ben ben insanların
Elim kolum sağ olsun.
Abi benim vereceğim parti daha kurulmadı abi.
vebalini almışım birader. He.
Bu seçimde AK Parti'ye oy verir misiniz?
Yok.
Veririm tabii.
Vallahi bir bakacağız. İyisi çıkarsa durumu
İyisi yok
So- soru
değerlendireceğiz.
memlekette iyi mi var ya?
soruyu yanlış anlama. Bu seçimde AK Parti'ye oy verir misin?
Şu anda şeydeyim.
Bu ortamı böyle bu ortam.
A- Sallantıdasın.
Kararsız.
Sallantı.
Abi sen AK Parti'ye oy verir misin?
Ben ablaya vereceğim. Ben ablaya vereceğim bize.
Altı ay önce vermezdi.
Şimdi
Dur.
En son elektrik faturan kaç
He.
bir dakika,
geldi abi?
Şu bıyıklarına kurban he söyle.
bir dakika, bir dakika. Şimdi e, elektriğe bakarsan ayrı konu.
Ne söyle cevap ver. He.
Ama böyle geriye dönüşe baktığım zaman
Elektrik faturan kaç geldi abi?
Neto.
baş geriye dönüşe baktığım zaman verecek kimse yok.
O da o da sallamada.
Yok. Verecek kimse yok.
Sen takmışsın bak geriye dönüşte
Sorumuz başka hangi partiye verirsin
Verecek
sen
değil.
kimse yok. Geriye dönüşe Allah için.
sen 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 takmışsın ki
Soru hangi partiye
Ya
sen
verirsin değil.
bana bana sor ben kaçacağım.
takmışsın ki geriye dönüşte kimse yok.
Kimse yok.
Sen ben biliyorum.
Senin bildiklerin gelmesin, çok yeni bir insan gelsin.
Abi aramızda aramızda bir nakliyeci
Kim gelecek?
Olsun,
Arka,
arkadaşımız var.
bilmediğimiz bir insan gelsin, hepimiz bir
arkadaşımıza dön.
Sonuna kadar AK Parti'ye vereceğim kardeşim.
deneyelim.
Son
Abi hangi
Deneyelim bak diyorum.
AK Parti'ye.
partiye oy vereceksin?
Ben kişi demiyorum.
Şu ana
Bu zamana
Başka biri gelsin.
kadar hepsi hepsi ona
kadar kaç partiye oy verdin?
Yok ki işte.
verdim.
Belli bir ilin millet,
Ya
Memnunsun.
Memnunum.
ya yok ki göster
milletvekili gelsin olsun. Baş
Ne iş yapıyorsun abi?
ki.
koysun.
Ben sokakta geziyorum ben.
Ya göster de ki şu gelsin.
Aylık kazancınız?
Ben bilmiyorum, koysun birisi. Koysun bana göre.
Ya, onu söylemem ben. Ticaret sokmam.
Neydi abi o?
Ortalama bir rakam söyler misiniz?
Abi neydi? Alim abi Yalova mı mıydı?
Erkeğin maaşı söylenmez,
Yalova
Söylemez.
sorulmaz değil mi?
mıydı?
Ha, o söylenmez.
Aa,
Belediye başkanı kimdi?
Nazar edersiniz.
ayıp sana ya.
Cüneyt.
Çorlu'nun muydu? Bir Tanju neydi? Bir adam çıktı konu.
He Yalova Yalova.
Neydi o, Yalova mıydı?
He.
Adı neydi o adamın? Tanju bilmem neydi?
Biliyorum he biliyorum.
Özcan.
Tanju Özcan mı ne?
He.
On numara adam benim gözümde.
Cüneyt.
O neci?
Delikanlı gibi tıkır tıkır hepsini sayıyor.
Kim o?
Hepsini söylüyor.
Milletvekili mi?
Kendi partisine de sayıyor, öbürüne de sayıyor.
Aynen öyle.
Bu
Kim o?
Hepsini sayıyor.
seçimde AK Parti'ye oy verir misiniz Orhan Bey?
Son son konuşmasını dinleyin.
Aynen.
Son konuşması Tanju Özcan'ı dinleyin.
Oyum AK Parti'ye. Helal olsun sen.
Razı mısın?
C H P'yi yıkıyor ortalığı.
Razıyım.
Belediye büyükşehir ne yapıyorsun diyor sen, ne yapıyorsun?
Peçene indir tanısınlar.
Benim başkanımsın diyor.
Razıyım.
Ne yapıyorsun sen diyor.
Abi AK Parti'ye oy verir misin?
Bak kendi yakıyor, onu da yakıyor.
Veririm.
Razı mısın?
Razıyım.
Hepsine yakıyor.
Memnun musun?
Kim yanlış yapıyor onu
E memnun,
Elektrik
söylüyor.
bir milyon dört yüz lira geldi daha niye razı olmayayım ya?
faturanı.
Bak
<laughs>
Ha şimdi bak şimdi ar arasına soru işareti koydum.
partilik demiyorum. Adam hem onu yakıyor hem öbürünü yakıyor.
He.
Şimdi o da başka bir örnek.
Cüneyt, bu seçimde AK Parti'ye oy verir misin?
Evet veririm veririm.
beş milyar, bak yeğenim, yeğenim beş milyara gelse başka ver, verecek
Abim AK Parti asla vermem ya. Kralı gelsin vermem onlara. Onlara hiçbir şey yok.
Engin abi sen ne diyorsun?
tamam.
Öyle İsmail abi.
Bu bu hangi
İsmail abi son kez
Ya
partide bu?
görüntüye girdim.
bunlar şey, bunlar Uğur'un partisi.
Ona sormuştuk. Bu video da burada bitiyor. Kapatıyorum. Herkese iyi günler.
Hayırlı.